Sakaryaspor Gençlerbirliği karşısında ilk dakikalarda Gençler Birliği'nin hızını kestikten sonra dengeyi kuruyor ve zaman zaman da rakip kalede gol arıyor. Zafer'in vuruşunda top üstten avuta çıkıyor. Karşılaşmanın yirmi dokuzuncu dakikası Mustafa ortalıyor, Yücel kafayla indiriyor, Zafer kafayla tamamlıyor ve Sakaryaspor deplasmanda Gençlerbirliği karşısında bir sıfır üstünlük sağlıyor. Gol görüntüsü yeniden ekrana geliyor. Sonraki dakikalarda Gençler Birliği'nin gol arayışları var. Rasim, Suat, kaleci Yusuf Ziya. Yine Rasim ortalıyor. Adnan, defansın uzaklaştıramadığı topu Avni kontrol ediyor, vuruyor ve kaleci Yusuf Ziya topu kornere çeliyor. Sakaryaspor'un yarattığı bir başka tehlike. Mehmet'in vuruşunda topu kaleci Okan iki hamlede karşılıyor ve gole izin vermiyor. Gürcan. Ceza alanı içerisinde topla buluşan futbolcu Adnan Bilerim'le mücadele ediyor ve düşüyor. İhsan Türe penaltı görüşünde ve penaltı noktasını gösteriyor. Pozisyonu yeniden izleme imkanı buluyoruz. Karşılaşmanın kırk dördüncü dakikasında Avni penaltı vuruşunu gole çeviriyor ve durum bir bir oluyor. Penaltı vuruşu bir kez daha görüntüde. Sakaryaspor beraberlik golünün şaşkınlığını üzerinden atamadan Adnan Sakaryaspor kalesinde tehlike yaratıyor ve kırk beşinci dakikada Gençler Birliği'ni iki bir öne geçiren golü atıyor. Gençler Birliği'nin ikinci golünü bir kere daha seyrediyorsunuz. İlk yarı bu sonuçla bitiyor. Karşılaşmanın ikinci yarısında Kemal'in yerine Muhammed oynuyor Gençlerbirliği takımında. Suat, Suat'ın vuruşunda top kaleci Yusuf Ziya'dan dönüyor. Yusuf Ziya ikinci hamlede topu kornere çeliyor. Karşılaşmanın altmışıncı dakikası Şenol ortalıyor. Yücel Sakaryaspor'un beraberlik golünü Gençlerbirliği kalesine gönderiyor. Sakaryaspor'un beraberlik golü bir kere daha görüntüde. Sonraki dakikalarda Sakaryaspor'un beraberliği koruma, Gençler Birliği'nin ise üstünlüğü elde etme çabaları var. Rinaldi. Suat offside durumunda topu filelere gönderiyor ve bu gol geçerli değil. Pozisyonu bir kere daha seyrediyorsunuz.
Gençlerbirliği sürekli gol arıyor. Rinaldi. Yine Suat vuruyor, top kaleci Yusuf Ziya'da. Küçük Metin. Adnan'ın vuruşunda top kale direğini sıyırarak avuta gidiyor. Gençlerbirliği'nde kalesindeki tehlikeyi son anda Metin kornere çelerek önlüyor. Blerim Adnan'ı ceza alanı içerisinde düşürüyor. Hakem devam diyor. Bir kere daha seyrediyorsunuz. Karşılaşmanın artık son saniyeleri oynanırken Rinaldi'nin vuruşu Sakaryaspor filelerine takılıyor top ve Gençlerbirliği Sakaryaspor karşısında karşılaşmayı üç iki kazanıyor. Golü bir kere daha seyrediyorsunuz.